Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, ekranda tahminleri görüyorsunuz. Birazdan tahminleri söyleyeceğim sizlere. Notları da görüyorsunuz arkadaşlar. Onları da okursunuz. Dikkatle dinleyin ve e, videoyu atlamayın. Kazanç sistemlerini anlamanız için her videoda kazanç sistemleriyle alakalı bilgilendirme yapıyoruz. İki kanalla birlikte ortak paylaşımı yapıyoruz arkadaşlar. Yakında üç kanal olacak. İki kanala da açıklama kısmından ulaşıp beğeni atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Onun dışında da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yorum kısmı bildiğiniz gibi sadece emek için teşekkürler. Yorum dışında yorum kabul etmiyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bugün yine güzel e, tahminler var. E, tek maçları yine çıkardım size. Sadece bir tane ikili maçımız var. Onun dışında da bütün e, tahminler tek maç. Tek maçlar zaten biliyorsunuz ki bir buçuk milyon üzeri kazanç sağladık. E, şimdi son iki günde baktığımızda son iki günde de normal bildiğiniz gibi e, bir olasılık seviye bir ile seviyenin normal seviye ikisine paylaşım yaptım. Şimdi e, her gün kazanmasına gerek yok. Bu e, önemli. Onun dışında bütün maçların da kazanmasına gerek yok. Dünden sadece bir kupon e, kazanan var. Ee, onun dışında ondan önceki günde zaten üç tane maçın zaten tek tek oynadığınız zaman o da anca işte kasanın yarısını falan kurtarma durumu oluyor. Şimdi kazanç sistemlerinde her e, videoda bahsettiğim gibi üye olacaksınız. Üye olduktan sonra zaten gerçek tahminlere ulaşmış olursunuz. Buradan da elimden geldiği kadar da sizlere güzel paylaşımlar yapıyorum. Zaten on dört gün boyunca bildiğiniz gibi e, geçmişten de bakabilirsiniz. on dört gün boyunca da çok güzel kazançlar sağladık. Bununla alakalı da zaten devamlı sizlere bilgilendirme yapıyorum. Şimdi bütün tahminlerde aynı şekilde kazanç sistemlerinde bütün tahminlerin kazanmasına gerek yok. Örneğin dünün bizim e, tahminimiz vardı. E, Gol attı. Udinese karşılaşmasında gol yedi. M S iki tercihimiz vardı. Hatta e, onun ikiden ikisi vesaire de vardı. Onun dışında da e, artık şöyle bir şey yapıyorum. Üyelik fark etmiyor. Normal üyelere de artık normal işte katlama üyeliğinden ekstra olarak atıyorum. Bazı üyelere daha fazla atıyorum. Bazı üyelere daha az atıyorum. Ona göre yani ekstra olarak tahmin atıyorum. Yine güzel kazanç sağlandı. Bir sistem hariç altı sistemin tamamı kazandı yine üyelerinkinde.
Üye olacaksınız arkadaşlar. Kazanç sistemlerinde zaten her seferinde bahsettiğim gibi önemli olan yüksek kazançtır. Yeni gelen üyelerimizden dün bahsettiğim üyemiz de olasılık kombinasyonu seviye birinde, dünün seviye birinde üyelere verdiğimiz tahminler altı tane geldi. Ortalama altı yüz bin küsür kazanç sağlandı. Onun da işi görüldü. Ee, olasılık kombinasyonu seviye bire dün de bahsettiğim gibi kefilim. Ee, o kazanç sistemleri olarak e, şeyden daha iyi şu anda. Çılgın orandan e, kazanç olarak de bahsetmiyorum arkadaşlar. Günlük seviye olarak şu anda mesela sekiz günü doldu denemelerde. sekiz günün altı günü çılgın oranın seviye birinde kazanç oldu. Bu çok güzel bir şey. Hem tek tek oynanacak ve güzel bir şey. Çift çift oynanması güzel bir şey. Üçlü ol- olması güzel bir şey. Ve yüksek oran olması güzel bir şey. Bununla alakalı da zaten e, şimdi bazı e, genç arkadaşlarımız var. Onun dışında ulaşamayan, bu sisteme ulaşamayan, ulaşamayacak olan kişiler var. Şimdi şunu e, ben ayrıntı olarak her seferinde söylüyorum. Oynuyorsanız bırakın oynamayı ve e, paranızı biriktirin. Kazanç sistemlerine gelin. E, kendinizi bu sistemlerde düzene sokun. Düzenli bir şekilde kazanç sağlayın. Örnek şu anda yine kampanyalı kare tahminimiz devam ediyor. Kare tahminine başlarsınız. Zaten kare tahmini bir kere veriliyor. İkinci hafta diğer üyeliklere geçiyorsunuz. Diğer üyeliklere geçtiğinizde de işte katlama üyeliği veya iki kupon üyeliği. Ondan sonra da bir sistem üste geçersiniz. Bu şekilde de devam edebilirsiniz. Tabii ki e, yüksek e, meblağ kazanmak için de tabii ki yüksek e, oynamakta gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağınızı sizlere ben buradan da aynı şekilde sizlere de her seferinde anlatıyorum. Oynadığınız kazandıktan sonra örneğin beş yüzden oynadınız, kazandı. Ertesi gün bine e, çıkarıyorsunuz. Sonra iki bin beş yüze, iki bin beş yüzden de beş bine. Zaten e, risk her zaman var. Riske girmeden de olmaz. Örneğin dörtte dört mesela dört günde dört yaptık biliyorsunuz ki. Şöyle düşünün, beş yüzde oynadınız, kazandınız. Ertesi gün oynadınız. Aynı şekilde yine kazandınız. Bu sefer bin lirayla oynadınız. bin lirada oynadınız arkadaşlar. iki bin beş yüze çıkardınız. Üçüncü gün. Dördüncü günde aynı şekilde beş bin lira oynadınız. O da geldi. Yani arkadaşlar bir anda kasanız üç yüz beş yüz bin lira oldu. Yani bu şekilde riske girmeden hiçbir şekilde olmaz. Tabii ki bazı üyeler çekiniyor, işte e, ben o kadar nasıl oynayayım diyor. Kazansa da ben o kadar nasıl oynayayım diyor mesela. Yani o da tabii ki kendisi bileceği bir iş ama riske girmeden e, o seviyelere ulaşmak mümkün değil. Önemli olan yüksek kazanç arkadaşlar. Ömrünüzün sonuna kadar da çalışsanız bu rakamlara, bu kadar kazançlara ulaşma ihtimaliniz yok. Kasanız şu anda beş yüz bin lira olsa onu bir milyon bile yapamazsınız.
Yani ben beş yüz bin lira olsun veya bir milyon kasam olsun iki milyon yaparım, beş milyon yaparım. Sakın buna kapılmayın, yapamazsınız arkadaşlar. yüz T L de aynıdır, bir milyon da aynıdır. İki katı yapma ihtimaliniz yok. Anca nasıl yapacaksınız? Riske gireceksiniz. Bir tane maça diyeceksiniz bu gelir. Tamamını oynayacaksınız. O şekilde kazanacaksınız. Çünkü bas kazan, bas kaybet, bas kazan, bas kaybet, bu şekilde hiçbir şekilde ilerleyemezsiniz. Zaten arkadaşlar kazanç sistemlerinde her seferinde anlatıyorum. Ben bir veri bilimciyim. Bununla alakalı çalışmalarım var. Matematiksel olarak bu sistemler çıkıyor. Bunun dışında da zaten e, maç yorumuyla bir alakam yok. Hiçbir şekilde takımlarla alakalı hiçbir şekilde istatistik veriyle oranla bunlar tamamen benim için saçma bir şey arkadaşlar. Çünkü her takım yeniden sıfırdan başlıyor ve bu sıfırdan başladıktan sonra hiçbir tahminin, hiçbir daha önceden gelmiş bir şeyin bir anlamı yok bana göre arkadaşlar. Tabii ki e, diğer yorumcu arkadaşlar da işini güzel yapan insanlar var. Onlar da izliyor, takip ediyor. Ona göre grupları var, ücretli alıyorlar. İşte ona göre de tahminlerini veriyorlar. Zaten sizlere söylüyorum, en iyi analiz budur zaten. Yaptıkları da doğrudur. Onun dışında hiçbir analiz oranmış, işte kodmuş, isimmiş, işte hava tahminiymiş, işte saçma sapan şeyler var. Rakamsal şimdi birileri, birileri bir şeyler yapıyor YouTube'da. Rakamları birleştiriyor. Şimdi mantıklı bir düşünün. Rakamda bir arkadaş bir şey yapıyor mesela zarla. Diyor ki işte alt ikili yapıyor. Diyor alt, a bak alt geldi diyor. Şimdi arkadaşlar bunu iki seçimde yapıyor. Gelsin de üç seçimde yapsın. Yapamaz. Yani e, yaptığı şey tamamen yanlış. İki seçimde yani şey gibi düşünün. Yazı tura gibi düşünün. Tabii ki birisi gelecek, birisi e, diğerinden daha fazla gelecek. Bu şekilde yani hani nasıl e, gelecekse zaten o gelecek. Seri olarak da gelebilir. Baktınız üç kere yazı gelir. O da atıyorum üsttür. Üst olabilir. Yani böyle şeylere inanmayın. Böyle şeyler saçma sapan şeylerdir. Şimdi arkadaşlar ekranda tahminleri görüyorsunuz. Fazla e, bununla alakalı bir şey söylemek istemiyorum. Sonra onunla alakalı da aynı şeyleri tekrardan konuşmak zorunda kalıyoruz. Değerli arkadaşlar, ekranda tahminleri görüyorsunuz. Toplamda sekiz tane tahminimiz var. Üyelik bilgilendirmesi ve kazanç sistemi bilgilendirmesini birazdan sizlere ileteceğim. Ekranda tahminleri görüyorsunuz. Bugün güzel oranlı ve diğer tahminlerle alakalı zaten yüksek oranlı tahminlerimiz de var. Tek tek oynuyorsunuz arkadaşlar. İkili oynuyorsunuz ve üçlü oynuyorsunuz. İstediğiniz gibi işte Bir alttan, bir üstten, bir yandan, bir soldan, bir aşağıdan istediğiniz gibi yap- yapabilirsiniz. Tabii ki tekli yaptığınızda bir ve sekize seçiyorsunuz. Arkadaşlar işte ikiyi seçiyorsunuz. sekiz kalıyor. Aynı şekilde sekizi kaldırıyorsunuz. yediyi seçiyorsunuz. Yani içe doğru tek tek bir ilk farklı olacak şekilde ikili yapıyorsunuz. Tek zaten yaptığınızda tek tek seçip iki bin beş yüz ile beş bin arası öneri olarak zaten yapıyorum biliyorsunuz ki tabii ki sizler elli T L, yüz T L, beş yüz T L ne kadar oynuyorsunuz bilemem. Ben sadece tavsiye olarak bizim e, üyelik sisteminde de kazanç sisteminde e, yüksek oynuyoruz. Çünkü hedef her zaman için her e, videoda söylüyorum. Önemli olan yüksek kazanç. Biz üç bin, beş bin, elli bin, yüz bin bunları zaten buluyoruz her seferinde arkadaşlar ve e, bin, bine yakın artık video olacak <laughs> neredeyse. Hepsinde de kanıtladık zaten bunu. O yüzden bizim işte elli bin kazanalım, yüz bin kazanalım, iki yüz bin kazanalım. Bizim böyle bir derdimiz yok. Şu anda zaten e, olasılık kombinasyonun altı paylaşımının beşinde zaten bir buçuk milyon üzeri kazanç sağlandı arkadaşlar. bir milyon sekiz yüz. Yani bu kadar hiç kimse ulaşamaz da yapamaz da. O yüzden de her seferinde kazanıyoruz. Her seferinde de kazandırmaya devam ediyoruz. Üyelik sistemlerimiz, kazanç sistemlerimiz farklı. Bu nedenle de mantıklı, en doğru işi yapıyoruz. Bu nedenle de işimizi iyi yapıyoruz. İşte bazı kişiler yazıyor arkadaşlar. Üyelik dışında hiç kimse rahatsız etmesin. Bununla alakalı da zaten üyelik için bilgilendirmeyi birazdan yapacağım sizlere. Toplamda sekiz tane olasılık kombinasyon tahminimiz var arkadaşlar. Yakında sekiz ile atıyorum yirmi arası olasılık yapacağız. Daha çok kazanmak için daha büyük işler yapacağız. Ee, böleceğiz maçlarımızı da aynı şekilde tam e, bültene. Bu şekilde de daha çok maç olacak sizler için de. Ee, arkadaşlar iki sabit bir farklı üçlü kombinasyonda dörtlü yaparsanız da üç sabit bir farklı yapıyorsunuz. Sabit nedir? üç tane seçtiniz, sabit kalıyor. Bir tane farklı oluyor. Tekrar bir tane farklı maçı seçiyorsunuz. Sonra o üç, üç sabiti kaldırıp başka yerden üç tane seçiyorsunuz. Bu şekilde bütün sekiz maçın üçlüleri kullanıyorsunuz. Aynı şekilde ikili kombinasyon yaparak da tek farklı tek farklı oluyor. Bunu da unutmayın. Üçlü kombinasyon yapar, yaparsanız da aynı şekilde geçerli. Arkadaşlar tahminimiz, ilk tahminimiz, bütün tahminlerin hepsi tek maç, yalnız başka maç olmadığı için gece maçı eklemedim. Ee, erken bir maç vardı. Onu ekledim arkadaşlar. O da ilk tahminimiz karşılıklı gol var. İkinci tahminimiz maç sonucu sıfır. Üçüncü tahminimiz maç sonucu bir. Dördüncü tahminimiz maç sonucu sıfır. Beşinci tahminimiz maç sonucu sıfır. Altıncı tahminimiz maç sonucu bir. Yedinci tahminimiz maç sonucu bir. Ve son tahminimiz maç sonucu sıfır şeklinde toplamda sekiz tane tahmin.
Arkadaşlar çok basit. Bugün zaten biliyorsunuz ki aslında salı günü. Salı günleri de zaten genel olarak kazandığımız günlerden işte salı, pazartesi, salı, çarşamba ve aynı şekilde cuma, cumartesi, pazar ve pazartesi. İşte perşembe, işte e, bazen çok nadir pazartesi güne denk geliyor. Pazar günleri aynı şekilde e, diğer tahminlerden veriyorum biliyorsunuz ki. Onun dışında dört beş gün zaten sabit kazanıyoruz. E, şimdi arkadaşlar dün bahsettim. Eğer yani mantıklı düşünüyorsanız, gerçekten büyük için yaşıyorsanız, hayatınızı değiştirmek istiyorsanız, yeni yeni hayaller kurup gerçekleştiremiyorsunuz arkadaşlar. Kazanç sistemleri burada gözünüzün önünde. Takip edin, sistemleri anlayın. Ona göre de kazanç sistemlerine isterseniz şimdi, isterseniz de daha sonra e, katılabilirsiniz. Kazanç sistemlerini anlamak e, e, önemli. Dün bahsettiğim gibi yeni üyemiz, hem bayan üyemiz hem diğer yeni gelen e, başka üyemiz. Şimdi bu yeni gelen diyorum arkadaşlar, bu, e, çok pardon, tek tek e, değil. E, bunun nedeni çok farklı. E, şimdi yüksek oynayanlar ve yüksek hayal eden kişilerden bahsediyorum ben. Yani bir üyemiz katıldı diyorum. Bununla alakalı. Çünkü hani çok yüklü e, şekilde kaybetmiş, işte bunlarla alakalı herhangi bir şey e, sahibi olamamış, işte uzun süredir kaybetmiş, artık işte bunlarla alakalı hiçbir düşüncesi e, kalmamış yani kazanç olarak. İşte benim anlatmak istediğim şey bu arkadaşlar. Bu nedenle de yapılacak olan da zaten sabittir, bellidir her zaman için. Burada kazanç sistemlerinde her seferinde kazanç sistemlerine dahil olabiliyorsunuz ve kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte bu önemli zaten. Önemli olan da her seferinde bunu daha iyi anlamak, daha iyi anlatabilmek. Bunu da zaten burada sizlere bunu her seferinde anlatıyorum. Kazanç sistemleri çok farklı sistemler. Bunu anladığınız sürece de her zaman burada, her zaman büyük, her zaman da istediğinize ulaşı, ulaşabilirsiniz. Çünkü e, sistemleri anladığınızda ya işte mesela şu ana kadar e, yaklaşık yirmi üzeri kişi geldi. Sistemleri tam olarak anlayıp da e, ben anladım, sistemler böyle devam ediyor. İşte haftalık bu kadar e, kazanırsa bu kadar oluyor. İşte bu kadar olursa diğer sistem böyle oluyor. Yani önemli olan yüksek kazanç arkadaşlar. Amaç bu. Üyelerden de aynı şekilde yirmi üzeri gelen yeni üyede de aynı şekilde yeni sistemde büyük kazanç amaç.
Yani ben e, her zaman tavsiye olarak aylık üyelik e, tavsiye ediyorum biliyorsunuz ki. Çünkü ne yapacağınız belli. Zaten üyelik sisteminde sizlere tahminler gönderildiğinde oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. İşinize, gücünüze bakıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında siteye bile girmenize gerek yok. E, bu bunu bu şekilde değerlendiriniz ve dinlediğiniz sürece her zaman yüksek ve büyük kazanırsınız bu sistemlerde. Hiçbir şekilde yani hiç kimse şu ana kadar bir kişi bile diyemez. Ya işte hocam ben işte üç bin kazandım veya işte beş bin kazandım, on bin kazandım, yirmi bin kazandım, işte ben elli bin kazandım. Bunları diyemez arkadaşlar. Neden diyemez? Çünkü bu paralar küçük paralar. Bunlarla zaten her seferinde bunlar zaten kazanç oluyor. Önemli olan yüksek kazançtır. Ben yüksek olan sistemlerden bahsediyorum. Çılgın orandan ve olasılık kombinasyonundan. Seviye bir, seviye iki olasılık kombinasyonu, çılgın oran, seviye bir, seviye iki. Bundan bahsediyorum. Zaten katlama ve diğer e, iki kupon üyeliğinde de fazla bastığınız zaman fazla zaten kazanırsınız. Bunlarla alakalı bir şey söylemiyorum. Sadece yüksek kazancın sizde bu sizlere burada önemini anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar e, kare tahmin üyeliğimiz aynı şekilde kampanyalı devam ediyor. Günlük tek maçta iki maça çıkardık. Günlük iki maç e, ekstra tahmin de gönderiliyor. Bugün mesela ikiden iki, iki tane, e, iki tane de artı birden pardon e, ikiden iki, sıfırdan bir iki, ikili tahminimiz de vardı. Kare tahmin üyeli, üyesi olan farklı farklı yaptım. E, o, o da geldi. Diğer sistemimizdeki diğer maçımız da geldi. E, yedi sıfır biten maç da vardı. Onu da ekledik. Aynı şekilde hem diğeri geldi. Sıfırdan birimiz geldi. Hem de ikiden ikimiz geldi. Yani atıyoruz arkadaşlar. Onlarla ilgili elimden geldiği kadar bu sene daha fazla e, yardım etmeye çalışacağım elimden geldiğinde üye olan arkadaşlara. E, bununla alakalı da zaten arkadaşlar kare tahmini ilk hafta bütçenize göre gelirsiniz. E, haftalık iki bin beş yüz T L. E, bununla alakalı da zaten beş yüz beş yüz kuponları oynarsınız. E, aynı şekilde kazandığınız bine çıkartırsınız. iki bin beş yüz sonra beş bin bir haftayı tamamlarsınız. İsterseniz daha sonra ikinci hafta olasılık kombinasyonu ya da çılgın orana geçersiniz. Ya da dersiniz ki ben bir haftada e, şeye geçeyim, işte iki kupon üyeliğine, katlama üyeliğine geçeyim. İşte ikisinden birini tercih edip geçersiniz. Zaten kare tahmini bir haftalık veriyoruz bildiğiniz gibi. İkinci hafta diğerleri, e, diğerlerine katılın diye kare tahmininde amaç e, kazanmak, başlangıç yapmak. Haftalık iki bin beş yüz T L arkadaşlar. Bütçesi az olan kişiler değerlendirebilir. Onun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki katlama üyeliğimiz var. Katlama üyeliğimiz iki ile dört tercih gönderiliyor. Sizlere de zaten örneklerini paylaştık. Hem video olarak hem de topluluk bölümünde biliyorsunuz ki onda da güzel büyük kazançlar sağlandı. Seriye bağladık. Seri şekilde kazançlar sağlandı. Aynı şekilde onu da katlamalı oynadığınızı ve kazandığınızı düşünün.
Onun dışında iki kupon üyeliği arkadaşlar. İki kupon üyeliğimiz iki farklı e, kupon oluyor. İkisi de birbirine farklı oluyor. Bazen de ikisi aynı maç oluyor. E, aynı maç dediğim iki tane aynı maçın atıyorum bir buçuk üstü veya üç buçuk üstü veya işte ikiden ikisi, birden biri, birden sıfır vesaire. İşte M S'si bu şekilde de iki kupon üyeliği. O da arkadaşlar yedi bin beş yüz T L. Diğer e, katlama üyeliğinin fiyatı yedi bin beş yüz aynı. İkisi de fiyatı yedi bin beş yüz T L'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Onda süper şu anda. E, dün de aynı şekilde bütün kazanç sistemlerinde full çekti. E, sadece bir sistem hariç onun dışındaki bütün e, çılgın oranda dün gelen olmadı. Onun dışındaki bütün sistemlerde kazanç sağlandı. Çılgın oranda da zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki son üç günü elediğimizde yine onda da yani çok ciddi kazançlar sağlandı. üç milyon üzeri artı işte iki milyon küsürde geçenden yani altı milyon geçti yine kazanç çılgın oranda da son e, zamanlarda. O yüzden de arkadaşlar e, çılgın oranda zaten şu anda fiyatlanması da önümüzdeki hafta değişecek. Yeni sistemle inşallah pazartesi günü de önümüzdeki hafta, bu hafta da yetiştiremedik bildiğiniz gibi ama bu hafta yüzde yüz ya cuma günü ya da pazartesi günü yetişmiş olacak inşallah. Şimdi arkadaşlar çılgın oranda haftalık yirmi beş bin T L kampanyalı, o da onu da haftalık yirmi beş bin T L'den yararlanabilirsiniz. Katlama üyeliğini ek olarak veriyorum. Ona da yirmi T L yüz T L arası oynuyorsunuz arkadaşlar. Kapatıyorsunuz, işinize gücünüze bakıyorsunuz. Zaten bir geldiği zaman biliyorsunuz ki tek kuponda altı yüz bin, beş yüz bin, üç yüz bin bu şekilde kazançlar sağlanıyor. Aynı şekilde üç dört tane kupon geldiği zaman da işte bir milyon, iki milyonu bir anda üç milyonu geçiyor. Topluluk bölümünde zaten kanıtladık. Aynı şekilde kazançları da paylaşıyoruz orada da. Onun dışında olasılık kombinasyon arkadaşlar kampanyalı seviye iki on bin T L'den devam ediyor. Aynı şekilde ondan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Seviye bir, seviye birde zaten bir, bir milyon beş yüz bini geçti bildiğiniz gibi kazanç. E, onda da seviye biri başladık. Bugün de seviye birden sizlere paylaştım. E, seviye birde arkadaşlar haftalık yirmi beş bin T L'den şu anda devam ediyor. Ondan da yararlanabilirsiniz. Her seferinde söylediğim gibi önemli olan yüksek kazanç. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıkta önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.